Matematik derslerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle saymanın temel ilkeleriyle ilgili örnekler çözmeye devam edeceğiz ve ilk örneğimizle başlıyoruz. üç basamaklı, rakamları farklı kaç çift sayı vardır demiş sorumuz. Arkadaşlar biz kural olarak neyi biliyoruz? sıfır birler basamağına gelebiliyordu fakat yüzler basamağına asla gelemiyordu. Bu yüzden birler basamağının sıfır olduğu durumu ve sıfırdan farklı olduğu durumu ayrı ayrı incelememiz gerekiyor. O halde arkadaşlar birler basamağı sıfırdan farklı olarak çift sayı belirtecek şekilde hangi değerleri alabilir? iki, dört, altı ve sekiz değerlerinden herhangi birini alabilir değil mi? Yani dört değerden herhangi biri birler basamağında yer alabilir arkadaşlar. Yüzler basamağında sıfır yer alamayacağından geriye sekiz elemandan herhangi biri kalmakta ve onlar basamağı içinde yine sekiz elemandan herhangi biri kalıyor. Devam edelim. Peki birler basamağımız sıfır değerini aldığında sadece bir değer alabilir demek ki birler basamağı. E, yüzler basamağı için dokuz rakamdan herhangi biri kalır geriye. Onlar basamağına da sekiz rakamdan herhangi biri kalır. Dolayısıyla bu işlemin sonucu arkadaşlar altmış dört çarpı dört artı yetmiş ikiden gördüğünüz gibi üç yüz yirmi sekize eşit olmakta. Devam ediyoruz. Arkadaşlar birinci sorumuz şu şekilde. sıfırdan altıya kadar olan rakamlar verilmiş. Bu rakamlar kullanılarak üç basamaklı, rakamları farklı kaç çift sayı yazılabilir diyor. Yine aynı şekilde düşüneceğiz arkadaşlar. Birler basamağının sıfıra eşit olma ve sıfırdan farklı olma durumlarını ayrı ayrı ele, ele alıp e, bulduğumuz sonuçları toplamamız gerekiyor işlemin sonucuna ulaşabilmek için. O halde İlk önce birler basamağının sıfırdan farklı çift sayı belirtebilecek şekilde hangi değerleri aldığına bakmalıyız. Nelerdir onlar arkadaşlar? iki, dört ve altıdır değil mi? Yazalım o halde. iki, dört ve altı değerlerinden herhangi birini aldığında yani üç durumdan herhangi birini alabiliyor birler basamağı. Geriye arkadaşlar yüzler basamağı için sıfır gelemeyeceği için buraya beş elemandan herhangi biri kalıyor. Burada sıfır elemanını kullanabileceğimiz için yine geriye beş elemandan herhangi biri kalıyor. Devam edelim. Şimdi de birler basamağının sıfıra eşit olduğu durumu düşünelim. Demek ki sadece bir durum vardır arkadaşlar birler basamağı için. Ee, yine sıfırı kullandığımız için ve yüzler basamağında da yer alamayacağı için altı elemandan herhangi birini kullanabiliriz. Onlar basamağına da beş elemandan herhangi biri kalır. Buradan da arkadaşlar yetmiş beş artı otuzdan yüz beş sonucunu elde ediyoruz. Devam edelim. İkinci sorumuz şu şekilde. Yine sıfırdan altıya kadar olan rakamlar verilmiş. Bu rakamlar kullanılarak üç basamaklı, rakamları farklı, beşin katı olan kaç sayı yazılabilir? Arkadaşlar şöyle düşünüyoruz. beşin katı olabilmesi için yani beşe tam bölünüyor şeklinde düşünürsek birler basamağının sıfır ve beşin katı olması gerekiyordu. Ayrı ayrı düşünelim yine sıfır olma durumu ve olmama durumu olmak üzere.
E, birler basamağının sıfır olacağını düşünürsek arkadaşlar tek bir eleman vardır. Yüzler basamağı sıfırdan farklı değer alacağı için zaten rakamları da farklı denildiğinden dolayı altı elemandan biri yüzler basamağında yazılabilir. Geriye beş elemandan biri kalacaktır. Bu da onlar basamağında yazılacaktır. Veya şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. Birler basamağı beş elemanından oluşabilir. O halde yine bir farklı durum vardır. Geriye yüzler basamağına sıfır elemanı gelemeyeceğinden dolayı beş durumdan biri gelebilir. Onlar basamağında da yine e, sıfır burada yer alabileceğinden dolayı beş durumdan biri gelebilir arkadaşlar. Dolayısıyla bu işlemin sonucu da otuz artı yirmi beşten elli beşe eşittir. Evet. Devam ediyoruz üçüncü sorumuzla. Sıfırdan üçe kadar olan rakamlar verilmiş. Diyor ki bu rakamlar kullanılarak dördün katı olan üç basamaklı kaç sayı yazılabilir? Arkadaşlar ayrı ayrı düşüneceğiz. dördün katı olmasını istiyor ve üç basamaklı sayılar olmasını istiyor. dördün katı olabilmesi için, yani şöyle düşünün, dörde bölünebilmesi için son iki basamağının e, dördün katı olması gerekiyor. dörde tam bölünüyor olması gerekiyor. O halde arkadaşlar şöyle düşünün. Şu kısım on iki olabilir dördün katı olarak veya yine üç basamaklı sayılardan dörde tam bölünebilmesi için şu kısım yirmi olabilir. Veya arkadaşlar son olarak şu kısım otuz iki olabilir. Yani şunlar hep birer değer alabiliyor gördüğünüz üzere. Sadece yüzler basamağında farklılık olacak. Yani şu kısım dört olabilir. dört durumdan herhangi birini alabilir. Rakamları farklı demediği için. Yine burada da dört durumdan herhangi birini alabilir. Burada da dört durumdan herhangi birini alabilir. Dolayısıyla arkadaşlar burada üç tane dörtten on iki sonucunu elde ediyoruz. Devam edelim dördüncü sorumuzla. İlk örneğimizde daha doğrusu sıfırdan beşe kadar verilen rakamlar var. Bu rakamlar kullanılarak yüz elliden büyük üç basamaklı kaç çift sayı yazılabilir demiş. Arkadaşlar yine aynı mantık. E, sıfırın olma durumunu ve sıfırdan farklı olma durumlarını ayrı ayrı ele almış sorumuz. E, gördüğünüz gibi e, birler basamağı iki ve dörtten oluşabilir. E, bu durumda iki eleman vardır farklı olarak. yüz elliden büyük dediği için burada sadece beş elemanı yer alabilir. Bir durum vardır. Burada da yine bir elemanı yer aldığından dolayı bir durum vardır. Veya şu şekilde düşünebiliriz. yüz elliden büyük dediği için iki, üç, dört, beş değerlerinden herhangi birini alabilir. Yani dört durum vardır. Eee Onlar basamağına baktığımızda beş durumdan herhangi biri gelebilir. Son basamakta zaten sıfır, iki, dört şeklinde çift sayı belirtmesi istendiği için üç elemandan herhangi birini yazabiliyoruz. Dolayısıyla bu işlemin sonucu da iki artı altmıştan altmış ikiye eşittir arkadaşlar. Devam ediyoruz. İlk sorumuz şu şekilde: sıfırdan dörde kadar olan rakamlar verilmiş. Bu rakamlar kullanılarak iki yüz kırktan büyük üç basamaklı kaç çift sayı yazılabilir diyor. Ayrı ayrı düşüneceğiz yine arkadaşlar. iki yüz kırktan büyük olması için iki yüzlü sayılar vardır, üç yüzlü sayılar vardır ve dört yüzlü sayılar vardır. Verilen rakamlar kullanılarak oluşturulabilecek. O halde ilk önce üç yüzlü sayıları yazacak olursak arkadaşlar şu kısım üçten oluşması gerekiyor yüzler basamağın, yani bir durum vardır. E, ortada rakamları farklı denilmediği için beş elemandan herhangi birisini alabiliriz arkadaşlar. Ve e, çift sayı istenildiği için de birler basamağına sıfır, iki ve dört rakamlarından herhangi birini yerleştirebiliriz. Yani üç durum vardır. Veya şu, şu olabilir arkadaşlar. E, dört yüzlü sayılar yine iki yüz kırktan büyük olduğu için yüzler basamağımız dörtten oluşabilir. Yine bir durum vardır bunun için. E, dört yüzlü sayıların hepsi iki yüz kırktan büyük olacağı için beş elemanın beşini onlar basamağında kullanabiliriz. Bunlardan herhangi birini. Ve son basamağı da yine e, rakamları farklı demediği için ve çift sayı istediği için arkadaşlar sıfır, iki ve dörtten herhangi birini yazabiliyoruz. Dolayısıyla üç durum var bunun içinde. Ve son olarak arkadaşlar hangi durumumuz kaldı geriye? E, yüzler basamağı ikiden oluşabilir. Yani iki yüzlü sayılar olabilir. O halde yine bir durum vardır arkadaşlar yüzler basamağı için. E, iki yüz kırktan büyük olmasını istediği için şu kısım sadece dört elemanından oluşabilir. O halde onlar basamağı için de tek bir durum vardır. Ve son basamağa geldiğimizde sıfır, iki ve dört elemanlarından herhangi birini yazabiliyoruz. Çift sayı olmasını istediği için yani üç durum oluşuyor. Dolayısıyla arkadaşlar e, bu toplamın sonucu da otuz üçe eşit oluyor. Fakat e, şöyle düşünün arkadaşlar, bu yazdığımız kısmın içinde iki yüz kırk sayısı da yer alıyor. Dolayısıyla iki yüz kırk elemanını buradan çıkartmamız gerekiyor. Yani cevabımız otuz üç eksi birden bir eleman çıktığı için otuz ikiye eşit oluyor. Devam edelim. İkinci sorumuz sıfırdan beşe kadar verilen rakamlar var. E, bu rakamlar kullanılarak üç yüzden küçük, rakamları farklı, üç basamaklı kaç çift sayı yazılabilir diyor. Arkadaşlar yine ayrı ayrı düşüneceğiz. üç yüzden küçük olmasını istiyor, üç basamaklı olmasını istiyor ve çift sayı olmasını istiyor. O halde çift sayı olabilmesi için arkadaşlar birler basamağında sıfır, iki ve dört elemanlardan herhangi birinin geldiğini düşünelim ilk önce. Demek ki üç durum varmış birler basamağı için. Ee, şurada dört elemandan herhangi birini kullanabiliriz. E, çünkü rakamları farklı demiş. Şurada da arkadaşlar sadece bir elemanı yer alacağından dolayı bir olarak tanımlayabiliyoruz şu kısmı. Veya şu durumu düşünebiliriz arkadaşlar. E, birler basamağı sıfır ve dört elemanlarından herhangi biri olarak tanımlanabilir. Yani iki elemanlıdır. Yine dört elemandan herhangi birini onlar basamağı için kullanabiliriz. Yüzler basamağında da sadece iki yer alacağından dolayı bir eleman olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar bu toplamda on iki artı sekizden yirmiye eşittir. Mantık olarak şu mantığı izledik. üç yüzden küçük olmasını istediği için arkadaşlar yüzlü ve iki yüzlü sayılar üç yüzden küçük olduğundan aslında bu sayıları oluşturmaya çalıştık. Bu sayıların toplamı da on iki artı sekizden yirmiye eşit oldu.
Ve geliyoruz üçüncü ve son sorumuza. Sıfırdan dörde kadar olan rakamlar verilmiş. Bu rakamlar en fazla bir defa kullanılarak binden küçük, yüzden de büyük kaç çift doğal sayı yazılabilir diyor. Şu şekilde düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yüzden büyük olmasını istiyor, binden de küçük olmasını istiyor. Yani bir, üç, dört değerlerinden herhangi birini alabilir ilk basamağımız ya da bir, iki, üç değerlerinden herhangi birini alabilir ya da dört durumdan herhangi birini alabilir şeklinde üç farklı durumu bulup toplamlarını elde etmemiz gerekiyor. O halde yapalım arkadaşlar. E, verilen aralıkta ne dedik? bir, üç ve dört değerlerinden birini alabilir ilk durumumuzda, ele aldığımız ilk durumda. Yani üç durumdan herhangi birini yazabiliyoruz yüzler basamağı için. Geriye onlar basamağı için yine üç durumdan herhangi birisi geliyor ve son basamakta da sadece ikiyi alabiliyoruz arkadaşlar. Çift sayı olmasını istediği için tek bir durumdan söz edebiliyoruz. Devam edelim. İkinci durumumuz şu şekilde. E, bu sefer de diyoruz ki çift sayı olmasını istiyordu. Şu kısmın dört olduğunu düşünelim. Yine bir elemanımız var. Birler basamağının, özür diliyorum, yüzler basamağının bir, iki ve üç değerlerinden herhangi birini aldığını düşünelim. Dolayısıyla üç durum var. Onlar basamağı için de geriye üç durum kalıyor arkadaşlar. Ve son durumda şu şekilde değerlendirecek. Ee, yine çift sayı olmasını istiyordu. Sıfırı ayrı aldık arkadaşlar. Dolayısıyla birler basamağı için yine bir durum söz konusu. Ee, yüzler basamağı için dört durum, onlar basamağı için de üç durum söz konusu. Ve arkadaşlar bu işlemin sonucu da on sekiz artı on ikiden otuza eşit oluyor. Ve bu soruyla birlikte videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Sizlere tavsiyem bir sonraki videoya geçmeden önce soruları mutlaka tekrar çözün kitaplarınızdan. İyi çalışmalar diliyorum.